Bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bugün neredeyim? Artık bağıracağım, bana ne? Artık arkadaşlarım neredeyim? Babaannemlerdeyiz. Evet arkadaşlar. Arkadaşlarım ya hani annemler gelecekti ya 2 hafta. 2 hafta gelecekti ya arkadaşlarım ailemler. 4 hafta sonra <laughs> gelecek. 4 hafta. 4 hafta kaç gün biliyor musunuz? Hemen söylüyorum. Arkadaşlarım 4 hafta 30 gün. Yani 30 gün sonra gelecek, ben burada mahvolacağım. 30 gün diyor ki kızım o zaman sonra geleceksin buraya. Biz arkadaşlarım kendi evimize alışmışız. O zaman şöyle yapalım. Biz arkadaşlarım burada bir hafta kalalım. 2 hafta kalalım hatta. 2 haftayı da evimizde bekleriz annemize. Şimdi arkadaşlarım gelin size babaannemize çağıralım. Burada eşyalarımı düzenledim arkadaşlar. Eşyasız olmaz tabi. Burada çocuk odası bilmiyorum ama benim yanımda yatacakmış. Öyle söyledi. Evet arkadaşlarım ben hiçbir zaman tek yatmam. Evet babaannemiz ellerini zenle pişirmiş. Merhaba çocuklarım. Babaanne düzgün konuş. Aa, babaannene ne dedin sen çocuk? Bana ikide bir niye çocuk diyorsun? Senin adın ne ki? Kumsal babaanne. Tamam kumsalcım. Of arkadaşlar babaannem normalde böyle konuşmaz. Şimdi hava atıyor o yüzden. Normal sesinde konuş. Tamam. <clears throat> Merhaba arkadaşlar. Ya babaanne. Arkadaşım şu an şaka yapıyor. Ay tamam normal sesimle konuşuyorum. Ay ne oldu çocuğum ya? Hah, arkadaşlar böyle konuşuyor normalde. Of arkadaşlar şu an ben tavuk pişiriyorum. Yine konuşmuyor. Ya babaanne. Merhaba arkadaşlar. Bu benim sesim. <laughs> Dur dur. Arkadaşlar bu ses rolü oynamış, o yüzden herkesin sesini yapabiliyor. Evet arkadaşlar. Bak bir şeyin Stella'nın sesini yapsana.
Ya of abla ya. Ya of abla ya. İşte öyle. Aa, çok aynı yaptı. Aynı zaten tatlım. Neyse babaanne artık sen normal sesinde konuşabilirsin. Of tamam yavrum ya. İşte böyle konuşuyor arkadaşlar. Ben şimdi tavukları pişirmişim. Hacı Kaya da göndermişim. Tavukları göndermişim. Hacı Kaya'ya göndermişim. Tavukları göndermişim. Hacı Kaya'ya göndermişim. Tavukları yeşermişim. Hacı Kaya'ya göndermişim. Elik dolu gerektir aman yollara gelmez ayrı ayrı. Babaanne ne yaptın? Ne yaptın? Bak, babaanne çocuğun gözü bozulacak senin gibi. Sen bana ne demeye çalıştın? Ya babaanne hadi hadi yemek yaparla. Of tamam tamam. Oturun siz. Oturalım babaanne. Arkadaşlarım babaannemiz ne hazırlamış. Bakın bak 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 hele bak bak. Canım benim, öpeyim seni. Bak sana reçel yapacağım da reçelimiz nerede? Ben nereye koymuştum yavrum reçeli? Babaanne biz daha bugün geldik. Ha dur hadi. Bir dakika. Bir tane burada reçel var. Bundan arıyorum ha işte. Dur bak. Ay. Buralara hiçbir şey koymamıştım ama. Allah'ım ya Rabbim. Ben en iyisi şeye sorayım ya. Bir dakika ben bunu soracağım. Ya reçel nerede horoz? Ya ben nereden bileyim? Dakika. Ay çok güzel konuşmuş. Ay merhaba, uykunuzdan uyandırdım. Ay merhaba, uykunuzdan uyandırdım. Ay ne oluyor ne oluyor? Ya lütfen bize reçel verin. Bizim reçelimiz yok, siz ne diyorsunuz? Benim sadece meyve suyumla bir şeyim var. Bu izi alabilir miyim? Hayır, ben bununla uyuyorum. Git başımdan. Ay ay başıma gelenler. Havuca size hatta oturun ya burada. Valla valla nefesim tükendi. Tamam sen de gel bakayım.
Ben bunlardan yapabilirim reçel. Evet bunlardan reçel yaparım ben. Evet. Avokadom var zaten. Her şeyim var. Bir tane burada mavi reçelim var ama sana kırmızıyı kullanacağım. Hemen şöyle bir ekmek vereyim. Sonra pişirmişim zaten bunları. Heh. Tabağım varsa şöyle vereyim. Vallahi tabağım yokmuş. Bunu buraya yersiniz. Şimdi ben sana ballı ekmek yapacağım. Al bakayım çocuk. Çok güzel babaanne. Afiyet olsun. Bol bol ye, bol bol. Bir tane istersen bir tane daha yapayım sana. Ay yok yok istemeyiz. Babaanne şey de yiyorsun. Ay doğru ya, farkındayım. Bunları nereye koyuyorsun? Bu yaya, bu yaya. Bunları bu yaya. Hemen şimdi şuraya. Bitti. Ha, tamam bitti mi babaanne? Evet. Size bir çay da demleyeyim Allah. O bir şey içemez. Yok içer içer. Süt içer, süt süt. Süt sağlıklı. Evet annem. Doğru söylüyor. Dur, bunu da alalım. İçine de iç iç, bol bol iç, çabuk çabuk. Arkadaşlarım ya şu an biz kahvemizi de içtik. Sen de sütünü iç. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Biraz sonra zaten yani şimdi akşam yemeğini yedik ya. Terasta oturalım. O zaten hemen şimdi akşam olacak. Ben biliyorum. Arkadaşlar her gün burada video çekemem ama çiftliğe gittiğim zaman çekeceğim. Hadi bakalım. Biraz sonra zaten akşam olacak. Hadi bize bir şarkı söyle ya. Tamam. Dın. Osere dori do sele.
Babaanne sus. Babaanne. Ne oldu be? Kulağımız patladı. O kadar mı güzel söylemiyorum? Evet ya. Ay bayılacaktım az kalsın yani. Ay. Size o zaman ben göstereyim mi? Stella sen çek. Bey ben bunu çalıyorum. Güzelim sensiz, gönlüm sensiz, bir tanem sensiz, aşkım sensiz aman. Aa, bu şarkıyı söylesene. Söylerim tamam. Zilleri aç, abone ol. Zilleri aç, abone ol. Çocuklar mutlu olsun olsun, abone olun. Çocuklar mutlu olsun olsun, abone olun. Din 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 din.